Bir de abi <laughs> şimdi bir konuya bağlayacağım da senin böyle hep böyle keyifler yapılıyor seninle ilgili. Hep böyle çok uykulu gözüküyorsun abi.
Çok evet. Evet. Şu anda da gözüküyor muyum öyle?
Evet, hep.
Evet.
Niye öylesin abi?
<laughs>
Hayır, hayır gerçekten, hayır, gerçekten, hayır niye öylesin?
Niye öylesin soru değil ki.
Hadi hadi şimdi bak şimdi dur.
Evet.
Hayır ben de gerçekten uyku saatlerim çok dengesizdir.
Tamam çok güzel dur. Tamam.
Benim de gözüm şişer falan ama sende sabit bir uyuma isteği ya da uyumamışlık var.
Evet. Var evet.
Ya da böyle misin? Konu ne abi?
İşte annem böyle doğurmuş.
Hep uykulu mu yani?
Evet. Yani.
Uykunu güzel alıyor musun?
Alıyorum çok uyurum ben yani. Bayağı uyurum.
Abi bayağı magazinde gördük, arabanda uyuyakalmışsın böyle.
Evet <laughs> böyle çekmişler ya beni.
Evet, o fotoğraf var mı? Bir verseniz abi. Hani ben hani şey diyeceğim.
Vardır vardır.
Aha.
Baksana.
Yani arabanda <laughs> magazinde yakalanmışsın gerçekten. Yani bu uykulu göz, uykusuzlukla alakası yok mu yani?
Yok abi şöyle ben küçüklük fotoğraflarıma da baktığın zaman öyle benim yani malzeme bu yani.
<laughs> Olay o.
<laughs> Anladın mı?
Hafif uykulu mod.
Evet. Sürekli bu.
Yani biz bununla ilgili ne yapabiliriz dedik. <laughs> Senin gözlerini kullanarak bir uyku gözlüğü yaptırdık.
<laughs> Hadi ya.
Ve evet, alalım onu içeriden arkadaşlar. Getir abi. Buradaki insanlara İlyas Yalçıntaş tarzı uyumak istiyorsun.
Heh, tam aradığım şey.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi
Güzelmiş ya. Abi çok iyiymiş
Aa,
Bayağı iyi.
ya.
mükemmel.
Ben de takabilirim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
İnanılmazmış ya. Şunun bir tanesini alabilir miyim ben?
Gerçekten. Ya bu biraz daha bu biraz daha
Bakayım.
Ama burada çok
uyumuşsun yerlisi.
Bakayım.
bence çakır çakır bakmışım yani.
Burada bir biraz <laughs> uyu ama. Abi, hayır sen çok dinç duruyorsun.
Oluyor mu? Şu mu?
He, evet. <laughs>
Öyle duracağım.
Peki
Yok bu, hayır, bu sana.
Göze bak, kendine bile yakışmadı be.
Evet, bu, bir şey söyleyeceğim. Şu an cin gibi durdun.
Ay inanmıyorum.
Gerildi gözler böyle gözlük.
Hayır, diğerini ver. Seni geri ver İlyas'a.
hepsi farklı mı?
Ha biraz bu, biraz da.
Bu daha canlı. Bu böyle hafif şey.
He.
Ho burada büyük
Bakayım. Ay
Onda güzel uyuyor.
gibiyim.
sen tam uyuyorsun ya.
Aa, o 10 numara.
Burada büyük bayılmışım.
Emrah'taki de harika.
Allah aşkına bir taksana bakayım, bir şey değişiyor mu hakikaten?
Emrah yakıştı ama ha.
Emrah biraz daha uyumuşsun gibi yap. <laughs> Her türlü oluyor abi.
Abi şu an
Abi bu işte.
Bakayım.
Bakayım.
Hiç takmamış gibi.
<laughs>
E kendisi çünkü.
Harika ya.
hissetmiyorum zaten şu an. <laughs>
Harika bir ticaret.
Şu anda hiç hissetmiyorum bunu.
Şu an hani Cem Yılmaz'ın oyuncakları var, İbrahim'in çıkacak. Senin de
Tek sıkıntı göremiyorum işte.
Tabii tek.
<laughs>
İlyas Yalçıntaş gözlükleri.
Evet, uyku gözlükleri.
Soyad söylenmiyor abi.
Abi bununla
bir dakika, bir dakika.
Çok iyi.
ilgili her yerde sorun yaşıyoruz ama
Ha,
Evet.
sana özel bir şey değil bu.
abi bak.
Çok evet.
İlyas Yalçıntaş. İlyas Yalçıntaş.
Evet.
Zor ya, söylesene hızlıca hemen söyle.
İlyas Yalçıntaş.
Sen söyle.
İlyas Yalçıntaş.
Sen.
İlyas Yalçın.
Bir de sen patlat abi.
Görüşürüz, eyvallah. Yani <laughs> herkes söylüyor.
Hayır. Üstüne bir de ben söyleyeceğim, sonra da seyirci söyleyecek.
Aynen.
İlyas Yalçıntaş.
<laughs>
3, 2, 1.
Ben de söylüyorum. İlyas Yalçıntaş. Olmadı değil mi? Bir de Yalçın, Yalçın,
Yaltın diyor ya, Yaltın.
Yaltın.
Abi sana
Yalçıntaş.
Çok iyiymiş ya.
hem S hem Ç hem Ş seni mahvet.
Süreksiz sert sessizler olmuyor.
Senin bir de ağzın da bir garip ya, olmuyor abi.
Genz olmuyor. Yalçın böyle aradan şey oluyor böyle.
<laughs> Yalçın Ama ilk ben anons ederken zorlandım.
Aradan Yalçın Türk.
Zor değil mi abi ismi?
Evet, her yerde onu yaşıyorum. Bizim şimdi buradan da selam göndereyim ona. Behzat Gerçeker var. Eskiden çalan, ilk albümde İncir'de çalıştığımız.
Evet. Embe Orkestrası.
O şimdi beni sahneye davet edecek. Bir konser dizisi olmuştu. Yani 10 kere falan konsere çıktı. Bir tane doğru söyleyemedi. Bir kere bile bak.
<laughs> İlyas.
Yani hepsinde bir yaşlı taş, yarcın taş, yalçın,
Ya.
Bir gazla söyleyince ama çok takılması
taşlı falan.
Abi
Yani hiçbir kere
yani.
İlyas
doğru söyleyemedi.
Yalçıntaş.
Yalçın Y de var orada, böyle
Evet, İlyas Yalçın.
Genellikle oluyor.
coşkuya kapılıyorsun.